Merhaba kıymetli dostlar. Bir defasında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Tebuk dönüşünde Sa'd bin Muaz'la karşılaştı ve onunla musafaha yaptı, tokalaştı. Ve ellerinin nasırlı olduğunu gördü. Sebebini sordu. Sa'd bin Muaz dedi ki, ya Resulallah, çocuklarımın geçimini temin etmek için hurma bahçesinde çalışıyorum. Bahçemde çalışıyorum. E, haliyle ellerim sertleşiyor, böyle nasırlanıyor dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sa'd bin Muaz'ın elinden öptü ve şöyle havaya yukarıya kaldırdı. Dedi ki, işte bu eller Allah'ın sevdiği ellerdir dedi. Çalışan elleri, çalışan kişileri Allah sever buyurdu. Tabii kıymetli dostlar, helal kazanç önemlidir. Helalından yiyip içmek önemlidir. Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Külü mimma fil ardı halalen tayyibe. Yeryüzünde olanların helalından, temizinden yiyiniz. Yani helal yiyip içiniz buyuruyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu ayet karşısında sorulan bir soru vardı. Ona bir cevap verdi. Enteresan bir cevap. Zira bu ayeti kerime Allah Resulü'nün yanında okunmuştu ve ashabın büyüklerinden Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh ayağa kalktı ve dedi ki, ya Resulallah, dua buyurunuz da bana dua ediniz de ben duası makbul olanlardan olayım dedi. Güzel bir talep. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz ona dedi ki Sa'd bin Ebi Vakkas'a, ya Sa'd, helal ve güzel olan, haramdan arınmış olanı ye.
Duan kabul olur. Muhammed'i kudreti elinde iradesiyle yaşatan Allah'a yemin ederim ki midesine haram bir lokma indiren kulun kırk gün hiçbir ameli kabul edilmez. Bünyesi haramla beslenen bir kula en layık olan şey cehennemdir buyurdu Aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Demek ki duaların kabulü ile helal lokma ilişkilidir. Dualarımızın kabul görmesini istiyorsak yediğimize, içtiğimize dikkat etmeliyiz. Yani helal yiyip helal içmeliyiz değil mi kıymetli dostlar? İmam Şarani Hazretleri diyor ki, haramla gıdalanan bir kimseden ancak haram işler sadır olur. Yani kişi hem haram yiyecek, düşüncesi güzel olacak, işleri güzel olacak. Bu mümkün değildir. Şüpheli şeylerle gıdalanan kimseden de şüpheli şeyler zuhur eder, açığa çıkar dedi. Hatta dedi, haramdan gıdalanmış bir kimse Allah'a ibadet ve taatta bulunmak istese buna gücü yetmez. İbadet etmek istese bile o haramlar, midesindeki haram engel olur. Ona oruç tutturmaz, namaz kıldırmaz, Kur'an okutmaz. Yani ibadetlerden onu uzaklaştırır diyor İmam Şarani Hazretleri. Yine İslam büyüklerinden Vüheyb bin El-Verd radıyallahu anh de şöyle buyuruyor. Karşındaki şu direk gibi oluncaya kadar oruç tutup namaz kılsan bile midene giren rızkın helal olup olmadığına dikkat etmezsen ibadetinin faydasını göremezsin diyor. İsterse her gün, her gün oruç tut. Efendim, eğer yediğin içtiğin diyor helal değilse ibadetlerin faydasını görmezsin. Bunlar İslam büyüklerinin söyledikleri. Unutmayalım ki büyük insanların düşünceleri de büyük oluyor, sözleri de büyük oluyor.
Adamın biri geldi, Süfyan-ı Sevri'ye sordu. Efendim dedi, namazda birinci safta bulunmanın faziletini, sevabını, ne kadar sevap olduğunu şöyle bize bir anlatır mısınız? O da Süfyan-ı Sevri de şu cevabı verdi onlara. Dedi ki kardeşim sen ekmeğini nereden kazanıyorsun? Ona bak. Sen helalinden gıdalan da, kazancın helal olsun da, namazını hangi safta dilersen orada kıl. Fark etmez. İster en ön safta namaz kıl, isterse en son safta namaz kıl. Önemli değil. Asıl önemli olan yediğin içtiğindir. Helal mı haram mı sen ona bak. Bununla meşgul olma dedi. Ve Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Allah ikisinden de razı olsun. Diyor ki, namaz kılmaktan yay gibi, oruç tutmaktan çöp gibi kalsanız da, haram ve şüpheli şeylerden kaçınmazsanız, Allah o ibadetleri kabul etmez. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah böyle söylüyor. Ve Hazreti Mevlana der ki, ilim de, hikmet de helal lokmadan doğar. Aşk da, merhamet de helal lokma, lokma ile meydana gelir. E helal yemeyen bir kişiden merhamet beklemeyin. Sevgi, saygı beklemeyin. Ondan hikmetli işlerin zuhur etmesini beklemeyin diyor. Efendim, Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, bir kimsenin tuttuğu oruca, kıldığı namaza bakmayın. Bunlar ölçü değil diyor. Esas ölçü diyor, konuştuğunda doğru söylüyor mu?
Yalan, yalandan uzak duruyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Onu koruyor mu? Dünyaya meylettiği zaman helal haram gözetiyor mu? Yani dünyalık işlerle meşgul olurken, çalışırken helal haram hassasiyeti var mı? Siz diyor buna bakın. Efendim, helal lokma böylesine önemli. Bu size dile getirdiğim bölüm birinci bölüm. Helalla ilgili. İnşallah devam edeceğim. Helal yemek, helal kazanmak konusu önemli bir konu. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.